Tarot Efsanesi kanalına tekrar hoş geldiniz. Öncelikle abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı, videolarımızı paylaşmayı ihmal etmezseniz seviniriz. Eğitimlerle ilgili ve danışmanlıklarla ilgili açıklamalar kısmında yer alan mail adreslerinden ve Instagram hesabından bize ulaşabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjileri bize neler fısıldayacak. Artık açılıma geçebiliriz. Evet, tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinizin sağlığı yerindedir. Çalışmaya devam edelim. Çalışan demir paslanmazmış. Atalarımızın <laughs> sözleri hiçbir zaman e, yabana atılmayacak konular. Şimdi boğa, yükselen boğa burçlarıyla devam edelim istiyorum. E, enerjileri almaya. Bakalım yükselen boğa ve boğa burçları için bize gökyüzü neler fısıldayacak, neler söyleyecek, hangi öğütlerde bulunacak, nelere dikkat etmek gerekiyor. Bunları hep birlikte soralım istiyorum. Bu yirmi dört Temmuz'daki Aslan Yeni Ayı bakalım yükselen boğalara hangi öğütleri verecek. Ben hemen niyetimi alıp açılıma geçiyorum. Bu kısmı sardırmak isteyen arkadaşlarımız sardırabilir. Benimle birlikte devam etmek isteyenler birlikte devam edebiliriz. Evet, yükselen boğa ve boğa burçları. Açılımlarıma genellikle yükselen burçlar yansıyor arkadaşlar. Öncelikle biliyorsanız yükselen burcunuzu, daha sonra güneş burcunuzu veya ay burcunuzu dinlerseniz daha isabetli e, enerjiler akacaktır diye düşünüyorum.
Evet, yükselen boğa ve boğa burçları. Bakalım neler varmış. Burada daha çok e, yükselen boğalar aile hayatları ile ilgili önemli kararlar alabilirler önümüzdeki süreçte olarak görüyorum. Burada bir birlik e, bilincinden bahsediyor. Aile içindeki birlik e, olabilir. Birlikten güç doğar teması e, burada çalışıyor olabilir. E, ama beklenmedik gelişmeler de yaşanabilir diyor bana. E, özellikle bir taşınma olabilir veya e, bir dekorasyon, evinizle ilgili bir gelişme yaşayacak olabilirsiniz olarak gözüküyor. Veya yaşam tarzınızla ilgili e, değiştireceğiniz konular olabilir. Aile içindeki düzene dair değiş- değiştirmek istediğiniz konular olabilir. Bir düzen değişikliğine ihtiyaç da var zaten diyor bana burada. Bu illa bazı şeyleri bitirip dağılmak demek değildir. Birlikte inşa etmekten bahseder. Birlikte inşa edilebilecek konularınız varsa bunları gerçekleştirebilirsiniz. Geçmişte aldığınız düzen değişikliğine dair aile içi kararlarınız olduysa bunları bu süreçte yürürlüğe sokabilirsiniz der. Şimdi bir yanınız mevcut düzeninize sıkı sıkı bağlı kalmak isterken <clears throat> diğer yanınızda bu bugüne kadar süregelen rutininizden özgürleşmek istiyor. <laughs> Burada bir dengesizlik enerjisi de var bana gösterilen. Yani hem düzenin bozulmasın, değişmesin derken diğer taraftan da ben bu düzenden sıkıldım, bazı şeyler de değişsin ikilemi çok fazla. Burada bir karar vermek gerekecek. Düzen değişimi, Güvence altında da gerçekleştirilebilir. Yani illa e, düzeniniz değiştiğinde bir güvensizlik hissetmek zorunda değilsiniz der. Bugüne kadar e, inat ederek <laughs> e, çıkmadığınız bir rutin olduysa, daha önce ben böyle bir değişikliğe niyet etmiştim ama bu değişikliği yapmak için cesaret edemedim, edememiştim dediğiniz bir konunun içinde yer alırsanız, burada güvenle o değişimi yapabileceğinizden bahseder. Tabii bunu yaparken birilerinden yardım ve destek de isteyebileceğinizi burada bana söylüyor. Her şeyi tek başına yapmak zorunda değilsiniz. Her şeyin altından tek başına kalkmak zorunda değilsiniz. Bazı şeyler sizi üzüyorsa, yıpratıyorsa, e, aile içinde hep başkalarına düşündüyseniz, aman onun düzeni bozulmasın, aman e, diğerinin keyfi kaçmasın diye e, hep kendinizi arka plana attıysanız, artık burada kendi isteklerinizi de e, düşünme vakti. E, siz gerçekten ne istiyorsunuz? Bunu da kendinize sorma vakti diyor bana açılım. Değişime, dönüşüme izin verilsin. E, bu yapılırken ben ne istiyorum'a da aslında cevap bulunsun. Uzun zamandır e, gerçekleştirmek istediğiniz ama başkalarının e, düzeni bozulmasın diye yapmadığınız, e, gerçekleştirmediğiniz düşünceleriniz olduysa bunları artık yürürlüğe soksun. E, değişime, dönüşüme direnmesin dedi. Boğa burcu zaten sabit bir burç. <laughs> Sabit, sabit olduğu için e, değişimler, dönüşümler genelde çok e, tercih ettiği bir şey olmaz yükselen boğaların. Ama burada geçmişte alınan bir karar varsa e, güvenli bir şekilde icra edilebilir dedi. Tabii doğrusunu Rabbim bilir ama bana burada anlatılan bu. Ve dediğim gibi dengede ilerleyin. Ee, birlik bilinci tabii ki çok güzel. Birlikten güç de doğar. Ama en büyük güç sizin içinizdeki e, özgüveniniz, cesaretiniz ve kendi yapabileceklerinize dair potansiyeliniz diyor. Ve alacağınız karar ne olursa olsun sevdiklerinizi de aslında önümüzdeki süreçte güvende tutacak. Onun için <clears throat> değişiklikleri istemeyenler olursa aile içinde burada liderlik e, pozisyonuna geçmek, bayrağı eline almak ve bu değişiklikleri, dönüşümleri farkındalıklı şekilde yapmak sonrasında hem sizin hem de sevdiklerinizin daha korunaklı bir süreç geçirmesine hizmet eder der bana. Evet, umarım ışık olabilmişimdir arkadaşlar.
Yıldızlar ışığınız, gökyüzü rehberiniz olsun. En güzel e, gelişmeler sizin en yüksek faydanıza, hayatınıza dahil olsun inşallah. Bir sonraki açılımlarda tekrar enerjileri sormaya devam ederiz. O zamana kadar kendi akışınızda, kendi özlerinizde, kendi kuzey ay düğümünüzde ve her şeyden önce ilahi sisteme inançlı kalabilirsiniz inşallah. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.